İyi akşamlar Directioner'lar. İlk öncelikle buradan size selam yolluyorum. Çok öpüyorum. Sizi çok seviyorum Directioner'lar. Buradan anticilere sesleniyorum. Abi size ne ya? Size ne onların hayatından ya? Abi gay diyorsunuz ya. Belki bunları One Direction bunu One Direction takmayabilir. Ama Directioner'lar bu konuyu çok ele alıyor. Mesela ben, arkadaşım sana ne ya? Ya onların klibini, videosunu alıp yani şarkısını alıp başka sözlerle Türkçe olarak değiştirip yapıyorsunuz. Ya bunu size adam etmez. Kusura bakmayın ama ya nasıl diyeyim? Abi annelerine küfür ediyorsunuz ya adamların. Size ne ya? Size ne? Ya size zararları mı var? Söyleyin. Söyleyin, ben de bunun için video çekerim. Ama eğer bir zarar dokunmadıysa nesiniz lan? Ya zaten erkeklerdeki şuyu biliyoruz. Herkes biliyor. Bütün Directioner'lar biliyor. Özellikle kızlar. Erkekler çok kıskanıyor. Ya benden çok seviyor diye kıskanıyor. Ya mesela bana şu soruyu sorsalar, sevgilim mi One Direction mı deseler, ben ikisinin arasında kalmam, direkt One Direction derim. Ya bu kadar çok seviyorum onları. Yani mesela posterleriyle konuşuyorum. Normal bir şey. Abi göremiyoruz. Neyse Directioner'lar, sizi buradan öpüyorum. Saygıyla anıyorum. Başka diyeceğim bir şey yok. İyi akşamlar.